Evet. Samsun Kızılırmak Deltası Yörükler Beldesi'ndeyiz yine. Buraya çok önce bir zaman önce gelmiştim. Bayağı bir zaman olmuştu. Sanırım bir iki yıl oldu. Geçen sene de olabilir ya. Zaman çok hızlı geçtiği için yani bana gerçekten 2 yıl gibi geliyor ama geçen sene. Memleketteyim. Memleket hasretleri. Yani insanın kendi yerinde olması gayet gerçekten hoş. Orada sazlıklar var. Tam da zamanı traktör geliyor. Begonviller. Gerçekten çok güzeller. Bunları çok seviyorum ben. Çok da güzel kokuyorlar. Bu kokmuyormuş. Bence bu kokuyor. Evet. Beyazı daha güzel kokuyor. Gerçekten harika. Şimdi buranın havasını seviyorum. Memleket tabii ki. İnsanları kültürlü, elit, kültürlü, eğitimli, güzel insanlar var. Cana yakın, samimi. Bizim can, Samsun'un insanları hep öyledir. Yani. Bu da erik. Sarı erik dedikleri. Gayet güzel eriği oluyor. Çok güzel eriği var. Sarı erik. Bunun tadı çok güzel oluyor. Çok farklı. Hatta burada incir de var. Direkt köprünün başında. Çok güzel. Burada da sazlıklar, sazlıkların görüyorsunuz. Manzara güzel, insanlar gelmiş balık tutuyor. Ben bu bölgeyi seviyorum. Hatta orada bir tane şey var. Balıkçıl mı, leylek mi? Galiba leylek. Şu manzarayı, şu doğayı gerçekten bayılıyorum. Harika bir doğası var. Burada çok yılan var arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim? Çok büyük yılanlar var. Tabii su yılanı. Tatlı su yılanı. Kefal var burada genellikle. Sazan var. Kefal var.
Bu arkadaş da balık tutuyor. Bak bir. Merhaba.
Eyvallah.
<laughs> Evet, vuruyor. Şöyle göstertebilirim. Tabii ben de olta attım. Oltalar görüyorsunuz. İki tane olta attım arkadaşlar. Evet. Yok bir şey. Evet. Görüyorsunuz. İsim neydi senin?
Yavuz.
Yavuz mu?
Yavuz, Yavuz.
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 Yavuz. Ha. Ben Yavuz. Ben de Yavuz. Soyadım Yavuz. Güzel. Bir tane balığımız var. Kefal. Kefal aldık. Bu verdiğim değil mi?
Yok yok, onlar ben
He. Kefal.
İkisi de İsrail sazanı yalnız, kefal değil.
Böyle oluyor. He. Ne sazanı?
İsrail. Ona senin oltanın yanında kömüşler tweet atıyor.
Daha mı güzelmiş? İsrail sazanı.
Yenmeyen balık o.
Ne?
Yenmeyen balık. Yeniyor da çok kılçığı var.
He.
Şansı ağı bir yokla yine fokur fokurdadı.
Camız nerede?
Ne?
Hani?
Aha şuraya girdi.
Ciddi misin?
Aha köprü.
Gerçekten mi?
Siyah ha giriyor suya.
Camız. Camız mı suya giriyor?
Evet. Bak git şu öbür taraftan görürsün.
<laughs> Ne kadar uzakta şey benim ipe? Kafese.
Senin ipin hemen yanından geçti. Yanında foşu diyor. Balıklar foşu diyor ipin yanında.
Gerçekten.
Vallahi.
Ama içine giriyordur o zaman. Evet arkadaşlar, bir de şey attım ben oraya. İki tane oltam var. <clears throat> İki tane oltam var. Bir tane kefalım var. Evet, kefal.
Dayı kefal yok ama bak camış geliyor.
Yani. Evet, oynatıyor şeyi görüyorsunuz. Oltaya vuruyor. Birazdan zaten büyük bir balık geliyor. Şunu şöyle kafesim arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Kafes boş. Boş. Kafes boş. Kafeste bir şey yok. Tekrar salıyorum. Kafese gelmiyor. Çünkü ekmeğe gelmiyor herhalde, o yüzden.
Demin nasıl tuttun o zaman?
Öyle rastlantı girmiş şans eseri. Yani. İki tane oltam var. Oltam. Birine kefal attım. Şunu da sazan attım. Evet, bu da sazan. Yan yatık olta. <clears throat> Şöyle uzaklaştırıyorum. Yani. Hava çok güzel. Çok sıcak değil. Bu bölgeyi seviyorum ben çünkü çok doğal. Köprüsü dahi doğallığı bozulmamış. Burada Suriyeliler varmış. Daha önce Suriyeliler hep kovmuşlar, dövmüşler, göndermişler. Yani burada Suriyelileri barındırmıyorlar. İyi yanı bu. Yani. <clears throat> Hı. Evet. Bak görüyor musun balıkları? Koca koca.
Ha şuraya çek.
Evet, bu da Yavuz. Dostum balıkçı bu da. <laughs> Ama güzel anlıyor balıktan. Benden daha iyi anlıyor. Benden önce geldi, koca bir balık yakaladı, kefal. Kefal değil mi yakaladın?
Yok.
He, sazan.
Sazan.
İsrail sazan dediğin mi?
Aha İsrail sazanı.
Anladım. Evet.
Öbürü de çay sazanı.
Güzel. Orada bir küçük misafir daha var. O da balık tutuyor. Gerçekten. Denizde çok yakın. Bir tane pet düşmüş. O yanlışlıkla düştü. Denizde çok yakın ama deniz buraya çok yakın arkadaşlar ama denize hani çok tercih etmiyorlar, gitmiyorlar. Hani balık açısından durgun su ve bu tür suları ben de seviyorum. Gerek göl olsun, şey olsun. Hani balık için daha insana bir şey veriyor. Bak adrenalin veriyor. Ve burada gerçekten güzel balıklar var. Güzel eğlence. <clears throat>
Oo, balık oynadı bak, kocaman kefal verdi.
Evet, bazen vuruyor kocaman.
Bak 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 bak, görüyor musun bak.
Zaten kefali 500 gram,
Aha.
500 gramdan fazla alırsan yani şanslısın. Mucizevi bir şey yaptın demektir.
Ben bir kilo kefal alıyorum, sen ne anlatıyorsun?
Ciddi misin?
Bak bak bak, hep oynuyorlar ya çevrede. Böyle oynayınca orada kefal var demek.
Evet.
Tabi arada burada sazan da gezer yüzeyde.
Leylekler orada. Leylek gayet güzel.
Zaten buranın ismi Kuş Cenneti.
Evet, kuş cenneti gerçekten. Kuş cenneti bölgesindeyim.
Gerçekten kuş cenneti.
Türkiye'miz doğasıyla, her şeyle apayrı güzelliklere sahip. Arkadaşlar yazdan
Ya burada tarihi bir tane yapı vardı. Keşke orayı çek.
kalma bir video olacak. Yaz hiç bitmese ve hep böyle kalsa gerçekten. Bir tane su yılanı yakalamaya çalışıyorum. Su yılanı.
Bak şuraya atarsan balık çıkar. Evet bakın bu yaptığı kötü davranışlardan dolayı gördüğünüz gibi göle pet şişe attı.
Evet. Çünkü buralı değil.
Göle attığı pet şişeler dolayısıyla sıkıntılar geliyor. Çoğu balıklar ölüyor.
Pet şişesini attı gitti.
Evet bakın.
Evet. Çünkü buralı değil.
Bak daha çaya düştü.
Buralı olmadığı için.
Şu anda çaya düştü hatta.
Kesin yani. Bak görüyor musun sazanı? Şeyi.
Doğaya çok büyük kirlilikler baş gösteriyor bu da balıklarla.
Buranın insan olmadığı belli. Öyle insanlara barındırmayacaksın.
Senin oltanın tam yanından balık geçti.
Hı. Ama takılmıyor. Bak kocaman balık görüyor musun?
Ha böyle. Ben eskiden şuralarda ha böyle böyle sazanlar tutuyordum. Şurada bak. Şu ara var ya tam. Ama senin olta iyi balık vuruyor he.
Evet ama yakalamıyor.
Ben bu oltayla şey tuttum. Şurada bir tane abi vardı ya. Senin eniştesi oldu. Aha bak. Bak tam yanımdan atladı var ya. Kefal yakalamazsa senin oltayı tutarsın.
Bayağı var.
Direkt bak şöyle al direkt.
Evet.
Şansımıza da hiç balık atlamaz.
Çok güzel bir kuş.
Aslında şuradan gelsen şöyle görürsün biliyor musun tüm balıkları? Var mı bir şey? Gel bak şurada ben demin iki tane İsrail aldım gel. Senin ismin neydi? Ben seni sanki tanıyorum. Bilsene sanki bir kere burada balık tutmuş muydun?
Evet arkadaşlar. Şu bölgeyi de çok seviyorum. Şurası şöyle çok güzel.
Ozan çıktığını biliyor musun?
Evet. Oltaları çekeceğim ama bir şey yok. Bir şey vurmuyor. Çok uyanık balıklar. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Bugünlük bu kadar. Diğer videomda balık çekerken tutacağım demiştim. Akşam kamp kuracağım zaten. Akşama kamp var. Denizde kamp kuracağız. Çadır. Ve kamp yapacağız. Gece sabaha kadar balıktayım. Yani çeparı atacağım. Ve bakalım artık ne gelirse kısmetimize. Evet. <laughs> Deneyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Videoma abone olmayı unutmayınız. Abone olmak ücretsiz. Beğeni yapmayı da unutmayınız. Teşekkür ediyorum şimdiden. Kafesi tekrar bir yoklayacağım. Bakacağım son kez.
Var mı küçük kafesi? Bir kafesi işte. Bence bir tane tuttum ama küçük. Bakalım. Var mı? Var mı? Yok. Yok.
Kafes boş.
Tutmuş mu?
Hayır. Kafes boş.
Ben bir tane tuttum.
Kafesi biraz derine saracağım. Bir de öyle deneyeceğim.
Bence derinde daha çok olur ya.
Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Buradaki kefalleri çeksen iyiydi.